Dostlar herkese selamlar. Yepyeni bir kutu açılış videosuyla karşınızdayız. Az önce bir telefon geldi ofisimize, evimize diyecektim abi. Çünkü hep eve geliyor telefonlar, alışkanlık haline geldi. Ama buradan kurumsalcı çıkarcılar şöyle bir: ofis bizim evimiz. Biz bir aileyiz. Biz bir aile miyiz Mertcan?
Olabiliriz.
Temas yok.
Ay unuttum.
Uzakta. <laughs> Yalnız ay dedin abi.
<laughs>
Arkadaşlar bu telefon üç bin T L. üç bin T L. üç bin T L iyi mi bir telefon için?
Ya, ideal. Orta segment için ideal bence.
Vay be. Bizim şöyle bir videomuz vardı. Bir iPhone'a, yeni iPhone'a üç bin lira verilir mi diye bir videomuz vardı. Bundan tabii dokuz bin yıl önce.
Dolar bir yirmi bir falan.
Aynen. Evet. Şimdi arkadaşlar T C L on L. Bu marka geçtiğimiz yıl ülkemize giriş yaptı. E, fuarlarda falan çok bilinen bir marka. Çünkü T C L markasının şöyle bir durumu var. Televizyonlar konusunda adamlar çok başarılı. Çok iyi ekranları var. Ama ekranda iyi olan acaba telefonda iyi olur mu? Mesela örnek verelim. Önce olumsuz örnek vereyim. Sony. Çok iyi ekranları vardı. Gerçi onlar panel üretmeyi de durdurdular. Ama mesela Samsung televizyonda iyi. Telefonda kötü mü?
Telefonda da iyi bence.
Az önce öyle demiyordun abi.
Abi söylemesene.
Kameralara konuşuyorsun sen şu an. Az önce sen öyle demiyordun abi.
Yakalandım.
Yazıklar olsun. Arkadaşlar T C L on L'yi açalım. Bakalım bu olay nasıl oluyor. Şöyle hemen göstereyim size. Ee, açacak malzeme konusunda bir sorunumuz var bu arada. üç bin liralık bu telefon bize neler sunuyor? Ben en çok fantastik arkadaki kamera dizilimini gerçekten çok, e, şöyle açayım şuraları. Kolonyalarımızı, evet, şöyle bir şunları da ittirelim. Ne oldu? Dell'den sponsorluk mu aldınız? Beats'ten sponsorluk mu aldınız? Bu nedir ya?
Paralar yattı.
Şuradan kolonya sponsorluğu alın ya. Bak reklam olmasın diye sökmüşler. Çıkartalım kutudan. Ondan sonra bu özelliklerini bir bakalım dostlar. Şunu ne kadar saçma bir yöntem. Koca ShiftDelete nokta net'in YouTube kanalına şu video olur mu ya? Arkadaşlar bu arada enteresan bir şey daha söyleyeceğim. Ee, T C L'in e, web sitesi yok. Yani ben T C L on L diye arattım. Türkçe içerikli web sitesiyle karşılaşmadım. ShiftDelete isimli teknoloji sitesi çıktı. Biz ShiftDelete'e girmek zorunda mıyız? Sevmek zorunda mıyız? Sevmiyoruz. Adamların incelemelerinde, kutu açılışlarında sevmiyoruz. Ama maalesef T C L bir Türkçe web sitesi hazırlamadığı için ShiftDelete nokta net'e maruz kaldık. Telefon burada. Yani fiyatı benzer tasarıma sahip telefonlara göre fena değil. Nasıl oluyor abi bu? Şöyle herhalde.
Aa, arka taraf ne kadar parlak. Yani tasarım <laughs> güzelmiş ya bu arada tasarım. Ekran bir miktar parmak izi bırakıyor ama ekran üzerinde koruyucu var bu arada. Vay be, bayağı ince yapmışlar. Tasarımını sevdim arkadaşlar. Bu arada teknik bilgileri de birazdan paylaşacağım. Görmüş olduğunuz gibi bir U S B Type-C kablosu mevcut. Ee, hızlı şarj ediyor mu diyenlere <laughs> acı haberi birazdan veririm. Şu da kendisi prizle muhatap olacak aksesuarımız. Bunu şöyle yapıp Voltran'ı oluşturuyoruz arkadaşlar. Ceyran'a elektriği hemen telefonumuza aktarabiliyoruz. Şimdi bunu açayım bir yandan. Sonrasında size dünyada hiç kimsenin bilmediği, sadece sizin öğreneceğiniz çok önemli teknik bilgiler vereceğim. Arkadaki kameralara bak ya. Sağ baştan mı başlayayım, sol baştan mı?
Ortadan başla abi.
Oğlum nasıl bir insansın sen ya? Sen nasıl bir insansın ya? Gerçekten bak, bizim zamanında bir stajyerimiz vardı. Nurettin miydi?
Nurullah.
Nurullah. Ee, bizi izliyorsan Nurullah'cığım özlüyoruz yani. Hakikaten gelen gideni aratıyor ya. Bir... <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar ekran açılıyor. Bu arada bu ekran, e, bunun bir pro versiyonu var. O pro versiyon AMOLED bir ekran ama bu arkadaş L C D bir ekran. Ekranın boyutu da altı nokta elli üç inç. Açıl ya, açıl hadi artık. İşlemcisi mi yavaş diye merak edenler için hemen işlemcisini söyleyeyim. Snapdragon altı yüz altmış beş. Alışmışız sekiz yüz demeye.
sekiz yüz altmış beş diyecektin az kalsın.
sekiz yüz altmış beş oluyormuş mesela.
Yani üç bin liraya sekiz yüz altmış beş demek.
üç bin lira. Sen bunu alır satarsın internetten. Snapdragon altı yüz altmış beş işlemcisi sevgili dostlar. Bu arada altı gigabayt RAM'i ama altmış dört gigabayt dahili hafızası var. Hele şükür başladı. Türkiye bayrak koyması lazım bence buraya. Atlıyorum. Bunu da atlayacağım. Bu arada çift sim kart yuvasını gördünüz. Hadi gireyim. Şunu gireyim. Bu arada geçen bakmasam da bir şey olmaz.
Biz, biz bakmıyoruz.
Geçen yanlışlıkla paylaşmışız abi.
Evet, şu an çoğu takipçimiz biliyor şifreyi.
Çoğu takipçimiz bizim Wi-Fi şifremizi biliyor. O nedenle biz değiştireceğiz bayramdan sonra Wi-Fi şifremizi. Ofisin dibine gelip Wi-Fi'mize bağlanabilirler. üç yüz megabit internetten faydalanabilirler. Daha da kötüsü mesela değişik sitelere girebilirler.
Ben oyun indirebilirler diye düşündüm. Adam on dakika dursa zaten bir oyun iner bence bizim internetimizde.
Ne kadar iyi niyetli bir insansın. Bu arada arkadaşlar bir Google güncellemesi var mı? Önemli bir güvenlik güncellemesi var mı? Onlar şu anda kontrol ediliyor.
Ve onlar kontrol edilirken de ben size bazı bilgiler vereyim. Kameralar, bu kamera cumhuriyetin ortadan başlıyorum. <laughs> Ortada bir parmak izi okuyucusu var. Sağ ve sol tarafta iki tane L E D flashları görüyoruz. Dörtlü bir kamera var. kırk sekiz megapikselde çözünürlük var. Ultra geniş açısı var. Portresi var. Bunları detaylı inceleme videosunda tabii sizlerle paylaşacağım. Bir de ön kameramız var. Ön kamerada dört tane piksel bir araya getiriliyor. on altı megapiksellik bir ön kameramız da mevcut sevgili dostlar. Bununla beraber ne yapıyoruz? Kopyalama diyorum. Arkadaki kameralarla dört K otuz F P S video çekebiliyoruz. Onun bilgisini de vermiş olayım. Atlıyorum. Önüme gelen ekrana atlıyorum arkadaşlar. Atlıyorum. Hep atlıyorum. Yine de geçiyorum. Yüz tanıma da mevcut. Yüz tanımayı açayım mı ya? Açayım hadi gel. Kabul et diyelim. Bakalım yüz tanıması nasılmış. yüz artı pin. bir, iki, üç, dört. Devam. Dünya şifre gününde en çok kullanılan şifre. Sonra diyorum arkadaşlar. Maşallah. Çok hızlı tanıdı. İnşallah biri benim fotoğrafımı gösterince de açılmıyordur. Güvenli bir şekilde tanıyordur. Sen hangi elini kullanıyorsun genelde? Sol mu sağ mı?
Sağ. Çoğu zaman.
Sağ mı daha çok?
Evet.
Peki. Ben hangi elimi kullanıyorum? Düşünüyorum. Sol, sağ kullanıyorum ben de. Sağ kullanıyorum ama şu anda... Bu arada arkadaşlar bu adamlar ekran konusunda oldukça başarılı. N X T Vision diye bir olayları var. Bu görüntüyü iyileştiriyor. Ana ekran konusunda seçenekler var. Ara birim saf Android'e yakın ama tabii ki üzerine kişilerime eriş. Eriş. Bir de erişte. Hey, çok kötü oğlum. Burayı silsek mi? Silmeyelim mi?
İyi iyi.
Bana yaptığın en büyük kötülük. Ara birim bu şekilde. Ekran gerçekten başarılı bu arada. Bununla beraber bu delik kameradan dolayı ekran kasa oranının yüzde doksan olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada ekran korumayla geliyor. Ona rağmen çok güzel görünüyor. E, dokunurken tabii ki bu film, film mi diyoruz ona? Koruyucu. Onu bir hissediyorsunuz. Hani o olmasa herhalde yağ gibi akar diye tahmin ediyorum. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki fotoğraf çekeceğiz. Ee, burada fotoğraf modlarına da bir bakıyorum. Diğer seçeneğinde bir gece çekim var mı? Yok. Otomatik, video, portre, süper makro ve pro olmak üzere farklı seçenekler var. Ben otomatik bir fotoğraf çekeyim. Önce bir selfie çekeyim arkadaşlar. Sıfatımı çekiyorum şu anda. Ee, geniş bir açı bana vermedi. Tek bir açı var. Çektim. Ee, şu anda bir de Mertcan'ı çekeceğim. Çok uzaklaşma. Şöyle çekiyorum. Aynen. Portre modda senin suretini çekeyim abi. Çektim. Bir de selfie modda bir portre çekelim. Evet.
Çotanak diye de çekiyor arkadaşlar. Bak fotoğraf çektin, hadi gözün aydın şeklinde. <laughs> Yalnız hepinizden nefret ediyorum bakışı olmuş. Bu ön kameranın, ya bu ne abi ya, şurada sanki böyle şey T L C. T L C'de Mürsel diye birini takip ediyorum abi.
Aa.
Evliliğe doksan gün kala. Abi olamaz böyle bir şey. Benimle aynı keyfi tadanlar varsa aşağıda yorum kısmına yazmayı unutmasınlar. Bu arada arkadaşlar telefon hakkındaki yorumlarınızı lütfen aşağıya yazın. Bir de bu video hoşunuza gittiyse, yani telefon hoşunuza gitmemiş olabilir. Bazen öyle oluyor. Telefon hoşuna gitmiyor, dis atıyor. Öyle değil yani, video hoşunuza gittiyse, samimi geldiyse beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Bu sefer böyle biraz da eskilere gidelim dedik. Ofis içerisinden bir video olmuş oldu hem de. Ön kameranın portre modu bu. T L C'de oynayan bir e, insan gibi çıkmışım arkadaşlar. Ama bu T L C değil, T C L. Durum bu. E, Mertcan ne kadar da şaşkın bir birey olarak karşımıza çıktı şu anda arkadaşlar. Fena değil yani, üç bin liralık bir telefona göre bence fena değil. Yani mükemmel fotoğraf çekiyor mu? Fena değil abi, güzel ya.
Ben ön kamerasını beğendim. Güzel.
Ön kamera güzel, arkada hani fena değil. Hoşuma gitti, ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Beğendik. Süper makroda ne çekiyorsun abi? Neyin mesela çok yakın görmek istiyorsun? Ne görmek istersin? Söyle çekeyim.
Mesela ne görelim? E, şu mikrofonun süngerini ne kadar detaylı görebileceğiz?
Hangi? Şu mu?
Evet.
Bir de boyadan maaş aldık. Onun yatması lazımdı. İyi dedin abi. Arkadaşlar Boya diye bir e, mikrofon markası var. Abao. Abao.
Evet, şu an bayağı...
Boyanın boğusunu çekiyorum arkadaşlar. Boyanın boğusuna bayağı bir yaklaştım. Şöyle. Bu arada yapay zeka destekli. Ama tabii bu Ejder'in A'sı. A I yazsaydı yapay zeka olacağı da. Şimdi bu. Süper makroda bu. Büyüt büyüt izle. Promo'da hiç girmiyorum bile. Ayarlara bakacak olursak da arkadaşlar. Gel buraya bakalım. Ayarlar. Ee, videonun ayarlarına bir geleyim. Buradaki dört K otuz F P S olayına bir bakın. Video kalitesi görmüş olduğunuz gibi bu. Aa, bin seksen altmış yok. Nasıl ya? Niye?
Böyle bir şey olamaz.
Bırakıyorum abi ben bu işi. İşi bırakıyorum abi. Ben böyle bir şey görmedim abi. dört K otuz F P S çekiyorsun. Abi bin seksen altmış çekmiyorsun. Neden?
yedi yüz yirmi p'de de çekmiyor altmış F P S.
altmış F P S ne yapmış olabilir abi yani? Niye yani?
Bir konuşsak mı abi telefon? Yani neden çekmiyor olabilir ki hani?
Ara. Furkan bana T C L'i bağla. T C L miydi, T L C miydi? Ha, T C L, bu T C L.
T C L.
Sen T-, T L C'yi ara abi, ben oradaki programlara katılmak istiyorum. Durum bu arkadaşlar. Başka var mı abi kutudan çıkan? Ku-, kılıf çıkabilir ha.
Kılıf çıkıyor mu? Evet, ona bakalım.
Evet çıkıyor abi. Şu an kılıfla nasıl görünüyor?
Evet.
Ee, yumuşacık bir kılıf. Buna böyle arasına bunun döner eti koyacaksın. Mesela tek kullanımlık olur mu şöyle abi?
Sarmak için. Yani hani bir düşünle dönercilere sormak lazım.
He? Böyle. Olmaz. Dönercilere sormak lazım. Şuradaki kamera cumhuriyetini buraya koyuyoruz arkadaşlar. Durum bu böyle. Bir şey olmaz buna. Buradan düşüreyim mi? Şöyle ama makasın üstüne.
Yani şey bak konuşamadım abi.
<laughs> Düşürüyorum.
Bilmiyorum. Düşür ya. Olacak.
üç bin lira abi, senin maaşının kaçta biri yani. Hiçbir sorun olmaz. Keseriz sana.
otuzda biri falan herhalde öyle bir şey.
otuzda birim yok. Düşürüyorum.
Bir baksana ama abi.
Abi bir şey yok yani. Hiçbir sorun olmaz arkadaşlar.
Ha, iyi.
Buradaki ara birimde neler var? Akıllı anahtar diye bir şey var. Booking nokta com'u bize sormadan yüklemişler. Face burada.
Netflix'i de yüklemişler bize sormadan.
Netflix'e bir, bir, bir at, bir paket at içine ya.
Değil mi?
Ne var bakalım mı? Hani
Bir şey geleceğini sanmıyorum abi. Kutuda yazarlardı bence.
bir atın içine bir şey ya. Öğrenci insanız ya. Gerçi <laughs> öğrencilik hiç bitmiyor abi. Nasıl bir şey olacaksa. T C L Plus var, haber var, N X T Vision var, Next Vision var daha doğrusu. Galeri var. Galerimiz burada mevcut. Sanki saf Android varmış gibi, hani çok da bir üstüne bir şey koyulmamış gibi, şuradan anlarız.
Yani evet.
Yani bu ne anlamı? Belki de daha hızlı güncelleme verirler. Durum bu arkadaşlar. T C L diye bir telefon vardı. on L modeli ofisimize geldi. Kutusundan çıkarttık. Ayakta duracağım değil mi bitişi? Ayakta duruş. Bu telefonun incelemesi hakkında merak ettiklerinizi aşağı yazarsanız, belki kıyaslamamızı istediğiniz bir model varsa onunla da kıyaslarız. Fiyat on bin liralık, altı bin liralık telefonlara göre biraz daha ucuz. Merak ederseniz biz bu videoyu çekeriz. Mertcan'a çok teşekkür ediyorum bana katkılarından dolayı. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sipariş gelmiş. Hoşça kalın. Geldim abi.